Bir tık daha aşağı alıyoruz.
Bir dakika abicim, iki tık indirsen.
Bir dakika. Şimdi bu arkadaş şöyle kafasına göre iki tık alabiliyor mu aşağı?
E, öyleyse de alabiliyor.
O zaman ben de indiriyorum. İki tık daha indir bakalım.
Kendini sakatlamayasın da dikkat et.
Bir tık daha indir. Buradan arkadaştan laf geldi. Bir tık daha indir.
Bir tık daha iniyoruz.
Recep hastanelik falan olursun ha.
İndir lan, bir tık daha indir. Sen bundan geçebilir misin kardeş?
E şimdi diyelim ki ben geçtim buradan. Sen nasıl geçeceksin?
Sen orasına karışmayacaksın. Ben geçemeyeceğim, bambunun altına yatmam koçum. Önce sen geç, sonra ben geçeceğim.
İyi hadi geçiyorum.
Taylan düştü! Taylan düştü! Taylan!
Yani düşün ki ben bu fizikle geçememişim. E şimdi bu adam bu götle göbekle nasıl geçecek buradan? Şöyle de bir iddia koyuyorum. Bu herif buradan geçsin eşek gibi anıracağım hadi.
Çok büyük iddia geldi şu anda. O zaman ben bu arkadaşın düştüğü kademenin de bir kademe altına indiriyorum. İndir bir tane daha. Büyüksün. Eşek gibi anacaktın, söz verdin, anır bakayım şimdi eşek gibi.
Recep o lafın gelişi söylenmiş bir şeydi.
Öyle lafın gelişi falan yok koçum.